Rekabet Haber Temmuz ayında ne oldu? Rekabet hukuku alanında en güncel haberleri aktaran Rekabet Haber'e hoş geldiniz. Temmuz ayında rekabetin nabzı yine yüksekti. İşte karşınızda Temmuz ayı gündeminde öne çıkan haberler. Spotify'a rekabet incelemesi başlatıldı. Spotify hakkında sanatçılar arasında ayrımcılık yaptığı ve telif dağılımında adil davranmadığı iddiaları üzerine soruşturma başlatıldı. Spotify'ın rakiplerinin faaliyetlerini zorlaştırdığı yönündeki şikayetler de detaylıca inceleniyor. Avixa ve Avigem'e ilaçta kamu zararı soruşturması. Burun spreyi pazarında rakiplerin girişini engellediği ve kamu zararına yol açtığı iddiasıyla Avixa ve Avigem hakkında soruşturma açıldı. Aynı içeriğe sahip ilaçlardan biri acaba kasıtlı olarak piyasaya sunulmuyor mu? Opet'e yüz otuz bir milyon Türk lirası ceza. Opet, bayilik sözleşmesi süresinin beş yılı aşmasına sebep olacak şekilde araziler üzerinde kendi lehine kira hakkı tesis etti. Bu yolla sözleşme sürelerini dolaylı olarak uzattığı tespit edilen şirkete uzlaşma sonucu yüz otuz bir milyon Türk lirası ceza verildi. Google'a yeni ceza, üç yüz elli beş milyon Türk lirası. Google, yerel arama hizmetlerinde Rekabet Kurulu tarafından getirilen yükümlülüklerine uymayan tasarımlar kullandığı gerekçesiyle üç yüz elli beş milyon Türk lirası ceza aldı. Cosmox ve Seal Kozmetik'e soruşturma. Cosmox ve The Seal markalarıyla bilinen firma, ürünlerinin satış fiyatlarını yeniden satıcılarına dikte ettikleri gerekçesiyle soruşturma altında. Mastercard ve Visa'ya soruşturma. Visa ve Mastercard'ın Türkiye'deki ödeme kuruluşlarının yurt dışı hizmet sunmasını engellediği iddiası üzerine Visa ve Mastercard hakkında soruşturma başlatıldı. Şema kurallarıyla bankalara baskı yapılmış olabilir. Herbalife internet satış yasağını kaldırıyor. Herbalife, yeniden satıcılarına internet satış yasağı getirdiği gerekçesiyle incelemeye alınmıştı. Şirketin verdiği taahhütle yasak kalktı. Satış ve reklam özgürlüğü yeniden sağlandı. Hemel Boya'ya fiyat soruşturması. Ahşap boya ve bakım ürünlerinde faaliyet gösteren Hemel Boya'nın bayilerinin satış fiyatlarına müdahale ettiği ve internet satışlarını sınırladığı iddiası üzerine Hemel Boya hakkında soruşturma başlatıldı. Unilever ve bayileri soruşturma altında. Unilever ve iki bayisi hakkında bazı ürünlerde yeniden satış fiyatlarını belirledikleri gerekçesiyle soruşturma açıldı. İnceleme temel gıda, kişisel bakım ve temizlik ürünlerini kapsıyor. Siz de Rekabet Haber'i takip edin, Rekabet Kurumu'nun faaliyetleri ve rekabet dünyasının güncel haberleriyle ilgili doğru, şeffaf ve tarafsız bilgiye anında erişin.